Şimdi hızlıca şu şeyleri yapalım. Son koligatif kısımdayız. Buhar basıncı sıcaklık. Şimdi aynı sıcaklıkta buhar basınçlarının sıralaması. Aynı sıcaklıkta burayı alalım. Tek bir sıcaklık. Buhar basıncı sıralaması X büyük, Y büyük, Z'dir. Doğru. Farklı sıcaklıklarda buhar basıncı eşit olabilir. Evet bak eşit olabilir. X tuzu NaO3, Y tuzu AlCl3 olabilir. Şimdi bak şurada şunu düşüneceğiz. Buhar basıncı fazlaysa ayrışabilirsin. Hani buharlaşabilirsin daha kolay. Kolayca. O zaman daha şey olması lazım. Az molekül mü diyeyim, az atom mu diyeyim, nasıl yani öyle bir şey yani. Şöyle diyeyim sana, NaNO3'te 2 tane var, AlCl3'te 4 tane var. Tam olarak bundan bahsediyorum, anladın mı? Daha az tutmaları lazım birbirlerine. Yine de bir cevaba bakalım. 4 Edirne mi? Aynen öyle. Dediğim gibiymiş. Tamam. Şurada. 35 santigrat derece 4 mol su içeren 1 mol glikoz, tamam mı? Şimdi bak P nasıl bulunuyor biliyor musun? P0 çarpı mol kesri. 4 mol su 1 mol glikoz. Bu buhar basıncı soruyor. Şimdi suyun mol kesri 4 bölü 5. P0 kaçmış? 40. Buradan 32 geldi. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki sıvıların buhar basınçlarının karşılaştırması. Seyreltikse buhar basıncı yüksek. Burası 0,1 mol. Burası 0,8 mi? Şöyle yapalım. Mollerini bir bulalım. Mollerine göre mi yapsak? Ya en seyreltik bu abi. Çünkü hem mililitresi fazla hem de molaritesi küçük. En seyreltik. O zaman 1'in 1 büyük. 1 en büyük. 200 mililitre 100 mililitre ve aynı şeyler. Ama bak bunda i'miz 2, bunda i'miz 3. 3 çarpı 0,06 bölü 100 filan filan. Sanırım bu daha iyi. Aynen. 2 daha küçük. O yüzden 2'ninki daha büyük. Yani molaritesi 3 de en küçük 1, 2, 3 olsa gerek. 3 Adana olsa gerek ya. Aynen dediğim gibi. O, şurada şöyle yaptık bak, yani tam anlatamadım ama. Önce şeye bak, tamam mı? Molaritesi kimin daha küçük? Bunun. Sonra şu ikisinin molaritesi aynı, hacimleri farklı. Hacmi büyük olanın aynı zamanda i'si de küçük. Hani bunun i'si daha büyük. Hem hacmi hem i'si küçük. O zaman bu daha küçük. O zaman bunun seyreltik. O zaman bunun buhar basıncı yüksek. 40 santigrat sıcaklığı. 3 mol etil alkol ile 5 mol su. Şimdi X su 5 bölü 3, 5 bölü 8. X alkol 3 bölü 8. Buhar basınçları. Suyunki 5 bölü 8 çarpı 56. 7 kere 5 35. 3 bölü 8 çarpı 120. 15 çarpı 3 45. Topla 80.
Bu soruyu bilmiyorum. Bu soruyu beğendim sadece ama anlamadım. Buna sonra bakacağım. Bir ATM dış basıncı altında kaynamaya başlaması gerekiyor. Kaynamak da tam tersi. Derişikse kaynama noktası yüksek. 1 molarite şekerli su, 1 molarite NaCl, 1 molarite magnezyum klorür. Şimdi buradaki I daha fazla olduğu için bu daha büyük. Sonra bu, sonra en küçük de bu. 3, 2, 1 olması gerek. Yine de kontrol ediyorum. 1. Denizli aynen. Güzel. Dördüncü soruya geçelim. Şimdi bak. Ne demiştik biz? K, I, M'den sonra bulduğumuz şey artı A'dır. Şimdi birincisi şuna bakalım. 0,8 molde. Bu A, bu 2A, bu 3A. Şimdi mol sayısı ve eşit miktarda saf su. Yani molalitemiz aynı, K'miz aynı, molalitemiz aynı, i'ye bakacağız. O zaman dersin ki bu i kadarsa bu 2i kadardır, bu 3i kadardır. X'imiz de 3i olursa burası gibi olur. Burada bir tane i olacak ama olmaz. Burada 2i var, burada 1i var. Yine olmaz. Bir dakika. Dediğim gibi değil mi? Evet. K'lar aynı. Bununki yine 0,8 bölü litre. Bununki de 0,8 bölü litre. Bununki de 0,8 litre. Molleri de aynı. Molaliteleri. Ha, X ve Y buradaymış. Tamam. Tamam. 1'e 3 olacak işte. 3'e 1. Tamam. 0,2 mol alınan BR çözeltisi kaynamaya başladığında sıcaklık. Tamam. K çarpı i'miz kaç? 2 çarpı 0,2'miz T'ymiş. Aynı koşulda 0,4 mol felal. Oha molal. Ay. K çarpı 0,4 çarpı kaç tane bileşiğimiz var? 4 tane. Bak kaç katına çıkmış? 2, 2, 4 katına çıkmış. Yani 4T oldu. 100 artı 4T. Şimdi ne yapmışız biliyor musun? Kaynama noktasını yükseltmişiz. Yani ne yaptık? Dış basıncı arttırmış olabiliriz. Saf suda bir miktar şeker çözmüş olabiliriz. Ama etil alkol çözmüş olamayız. Çünkü etil alkol uçucudur. Uçucu madde kaynama noktasını azaltır. Yani sadece 1 ve 2. Uğraşmayacağım. Şuraya geçiyorum. Suyun kütlesi kaç gramdır? 40,4 gram ve KNO3. Normalde KNO3 ne kadar gram? 39 artı 14 artı 48. Sanırım 80, 91 geliyor sanırım. Çarp 4'te tamam. Evet, demek ki 0,4 mol. Bir miktar su içerisinde çözünürlüğünde oluşan bir ATM'de kaynamaya başladığı sıcaklık 102,8. Yani 2,08 eşitmiş. 0,4 bölü litremiz kaçtı? Bir miktar su. Ha, bir de suyu soruyormuş. Litre çarpı i'miz kaç? KNO3'ten dolayı 2. K'mız kaç? 0,52. Yani 52 bölü 100. Şöyle yapalım. Şurayı 208 bölü 100 diye yazalım. Şu yüzler gider. Şurayı böldün 4. 4'e böldün. 0,1 çarpı 2. 0,2 bölü L 1 ise L'miz 0,2'dir. Now. Kütlesini soruyor. Şimdi bu 0,2 litre suyumuzun. Mililitresi 200 mililitre gram, çünkü eşitler, çünkü D'miz 1. Yani 200 de gram var. Devam. Çok az kaldı. Donma noktasından da biraz çözelim. 0,2 molar kalsiyum NO3 2. Şimdi buradan molarite, pardon. Neyse. Bu arada molaliteli sorularda molaliteyi, molaliteli sorularda molariteyi kullanabiliriz. Çok bir fark olmuyormuş dediler bana. O zaman diyelim ki 0,2 molal K'mız var. Bir de 3i'miz var. Yani 0,6 K'im. Burada bu kalsın. Saf su zaten büyük ihtimalle 0 derecede kaynar direkt. 0,3 molarda da şeker çözeltisinde şeker dediğimiz i'si 1'dir. I çarpı K çarpı 0,3'ten 0,3 KIM. Şimdi bak, KIM'si büyük olan kim? 1. Sonra bu, sonra bu. O zaman 1, 3, 2 dersin. 200 mililitre 0,5 molar AlCl çözeltisi donmaya başladı sıcaklık eksi 2T. Şimdi 2T çıkacak cevap. AlCl3 kaç tane? 4 tane iyon içeriyor. Bir de K'mız var. O zaman 2K'mız 2T'yi elde etmiş. Aynı şartlarda 100 mililitre 2 molal, yani 2 çarpı NaO NO3 yine 4 çarpı K'mız soruyor. Yani kaç katına çıkmışsa 4 katına çıkmış. O zaman bak 4 katına çıkmışsa bu da 4 katına çıkacağız. Eksi 8 olacak. 5. soru Edirne mi? Ananın 4'müş. Niye öyle oldu lan? 2 molal 4 tane iyi 100 mililitre. Önemli değil ki. 2 molal verilmiş. 0,5 molal verilmiş. Ne yapacağız? Litre mililitre amına koyayım.
Şimdi K, I, M şöyle bir daha yapalım. Birincisinde K'mız K, İ'miz 4, A, L, C, L 3. Molaritemiz 0,5. Buradan 2T gelmiş. Sonra yine K'mız var. 2 molalimiz var. Yine 4'ümüz var. Aa pardon, NONO3 2. NONO3 2. Ben ne yapıyorum? O zaman ne olmuş aslında? Bölü 2 çarpı 4. Aslında çarpı 2 katına çıkmış. O zaman 2 katına çıkart 4T. Şimdi oldu. Okey. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Yok. Aa varmış. Ozmos falan. Hemen tek bir soru çözelim. A kolundan sıvı seviyesi artar diyor. Şimdi hangisi derişik? Çözelti burada, saf bura. O zaman buradan buraya su geçişi olacak. Hayır, sıvı seviyesi azalır. B kolundaki çözelti daha derişik hale gelir. Hayır tabii ki de. Çözücü molekülleri B kolundan A koluna doğru olur. Arkadaşım, molekül geçmez, su geçer. Buradan basınç uygularsak A kolundan B'ye su geçebilir diyor. Öyle şey olamaz abi. Hepsi yanlış ya. 4. Hani 4'ün Edirne olması lazım. Böyle bir şey görmedim. Hepsi yanlış. Evet. Her şey yanlıştı yani orada verilen. Dibinde katısı olmayan doygun su çözeltisine sabit su ekleniyor. Dibinde katısı olmamış yani. Dibinde katı yok. İşte doygun şekerli su. Saf sıcaklıkta su eklenmiş sabit sıcaklıkta. Su eklersen molar derişimin ne olur? Azalır abi. Öz kütlen ne olur? Kimin neyin değişir. Kütlece derişim değişir. Ha bize zaten az artarı soruyormuş ya. Saf su eklersen kaynama noktan azalır. Aa buhar basıncı artar. Neden? Çünkü bak su ekledin. Derişimin falan azaldı ya. Derişim falan azaldı. O zaman uçuculuk arttı. O zaman buhar basıncın artmıştır. Yani 5 Adana. Bakalım yine de. Evet. Şu soruyu çözelim. Bak molar derişimleri ve hacimleri eşit bu ikisinin de. Hangileri kesinlikle eşittir diyor. Toplam iyon derişimleri olmayabilir abi. Bunda 2 tane var. Bunda 3, bunda 2 tane var. Kaynama noktaları kesinlikle eşit midir? Hayır. İ'leri farklı. Buhar basınçları kesinlikle eşit midir? Kaynama noktası farklıysa o da olmayabilir. Donma noktaları eşit değildir. Aslında sanırım sadece buhar basınçları eşit. Şimdi buhar basınçları neden eşit? Çözünen maddelerin mol sayıları kesinlikle farklı abi. Bunların molariteleri N bölü V olsun. Hepsine N gelse bundan N, bundan N, bundan N, bundan 2N farklı yani madde mol sayısı. O yüzden ama çözünen maddelerin mol sayıları diyor. Bu ikisinin evet. Dediğim gibi Edirne. Çünkü çözünen